Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağız. Malum yirmide başlayan maç yirmi ikide sona erdi. on dakika gibi uzun bir sürede uzatma vardı oyunda. Yaklaşık şu an itibariyle baktığımda bir buçuk saat e, önce karşılaşmanın bittiğini söyleyebiliriz. Peki bu maçtan geriye neler kaldı? Ya da başka bir soruyu yanıtlamamız lazım. Bu maçın çerçevesinde biz Bayern Münih maçına nasıl bakabiliriz? Öne çıkan oyuncular, bu maçın en önemli oyuncuları kimlerdi? Onlardan e, bahsedeceğiz tabii ki. Bu oyun Bayern Münih maçına yeter mi? Okan Buruk'un açıklamaları doğrultusunda neler düşünebiliriz? Tüm bunları toplayacağız, sizlere paylaşımı yapacağız. Daha doğrusu bu maçın bir yorumunu yapacağız ve Bayern Münih maçına sizi hazırlamaya çalışacağız. Evet, şimdi en baştan başlayalım. Nereden başlayalım onu özellikle söyleyeyim. En başı neresidir diye sorarsanız en başı ilk on bir tercihi. Bir kere oradan başlayalım. İlk on bir tercihinde çok dikkat çekici bir konu oldu. üç stoperle başladı Okan Buruk. üç stoper kimler? Victor Nelsson, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve tabii ki sağ tarafta da Sacha Boey. O değişmez. Ligin, ligin en fazla oynayan oyuncusu, şu manada söylüyorum. Bütün maçlarında doksan dakika oynayan oyuncuydu. Onun yanında Muslera vardı ama Muslera bugün, bu akşam yani gerçekten de büyük bir talihsizlik yaşadı. Onunla ilgili neler olacağını da sizlerle paylaşacağız. Hepimizin beklentisi bir Sergio Oliveira e, noktasındaydı ama hoca Kaan Ayhan'ı tercih etti Torreira'nın yanında. Peki neden diye sorulabilir. Onunla ilgili de düşüncemizi açıklayalım hemen. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. İşte bu Bayern Münih maçı hazırlığıydı. Yani e, savunması iyi olan bir Abdülkerim Bardakçı'yı sol kenara koymak, Angelino ve Kazımcan'ı bir kenarda bırakmak, iki stoperini de oynatmak, zaman zaman Sacha Boey'i öne çıkartırken üçlüye dönebilmek ve önde de dalga kıran olarak Torreira ile Kaan'ı koymak. Bu verimli oldu mu? Evet, Torreira açısından zaten Torreira bildiğimiz gibi ama Kaan'da aynı verimi alabildiğimizi söylememiz mümkün değil. Aynı verim yok. Ön tarafta da e, Hakim Ziyech, Kerem Aktürkoğlu, Wilfried Zaha ve Icardi oynadı. Icardi söylediğimiz gibi zaten e, oynamak istiyor ve oynuyor. E, hafta içinde antrenman yapmasa da İğne olarak maçlara çıkıyor. Şimdi burada söyleyeceğimiz birkaç önemli nokta var. Onları söyleyeceğiz. Birincisi Kaan Ayhan'ı söyledik. Bence bu maçın özelinde Sergio Oliveira olabilirdi ama Bayern Münih maçı planlandığı için böyle düşünüldü. Acaba Bayern Münih maçında şimdi başka bir şey düşünür mü? Çünkü Kaan'ın, Kaan orada istenen performansı gösteremedi. Bir. İkincisi şu Kerem Aktürkoğlu'nun forvet arkası oynama e, devamlılığı, yani Okan Buruk'un, Okan Buruk'un isteği bence Kerem Aktürkoğlu'nu geriye atıyor. Yani geri gidiyor oyuncu. Onun için ha şöyle bir şey var. Kerem Aktürkoğlu sol kenar oynuyor. Tamam. O zaman e, wilfried Zaha e, eğer oynayacaksa daha iyisi o oynar. Oynamayacaksa Kerem Aktürkoğlu oynar. Yani bu böyle. Hakim Ziyech'i on numara oynatabilirsiniz. Oralarda ciddi sıkıntılar oluşuyor. Onu özellikle söylemem gerekiyor. Tabii bu akşama baktığımızda Wilfried Zaha'nın mükemmel performansını da bir yere yazmak lazım. Ee, Zaha ile ilgili şunu söyleyelim. Mesela bu maçtaki mükemmel performansını umuyorum ve diliyorum ki Bayern Münih maçına da taşır. Ee, Zaha otuz iki ve elli birinci dakikalarda iki gol attı. E, gerçekten de takıma katkısı çok büyüktü. Bir önemli nokta da var. Kaan, Torreira ve üç stoper tercihinin. E, şunu da söyleyeyim. Wilfried Zaha olsun, Hakim Ziyech olsun, Kerem olsun, Icardi olsun savunmaya yardımda biraz daha sıkıntılı olduğu için bu manada ne yaptı? Hoca savunma kurgusunda daha sert oyuncuları seçme arzusu içerisindeydi. Onu söyleyelim. Şimdi hemen soracağım. E, Torreira müthiş bir oyun oynadı bana göre. Size göre, size göre diyorum. Zaha mı? Altta yazarsanız ben bakacağım yorumlarınızdan. Bir gün sonra yapacağımız videoda da sohbetini yaparız. Wilfried Zaha mı maçın yıldızı yoksa Torreira mı? Hatta bir iddiaya göre, ki iddia dediğim maçı izlediğimiz için söylüyorum, Sanchez'in de kusursuz oynadığını söyleyebiliriz. Ee, Sanchez'i de düşünenler vardır. Eğer bu noktada kim e, bu maçın yıldızıydı diye düşünüyorsanız onunla ilgili yorum yazarsanız ben de okumaya çalışırım. Tabii e, rakip Kasımpaşa'nın e, geçiş hücumları, topu e, Galatasaray'a bırakması, geçiş hücumlarıyla oynama isteğini zaten e, biz de biliyorduk. Nitekim de öyle oynadı. Hemen şu küçük notu ekleyelim. E, Zaha'nın golündeki şut kilometre olarak baktığımızda yüz on kilometreymiş hızı, yüz on kilometre. Zaha on iki maçta iki gol bir asist yaptı. Şimdi iki gol daha atmış oldu. Icardi bu maçta sessiz kaldı. Onu özellikle söyleyebiliriz. E, hemen bir başka notta şu: Galatasaray yüz altı kilometre koştu ki Şampiyonlar Ligi için yeterli değil. yüz onun üzerine çıkmak gerekiyor. Kasımpaşa yüz yedi kilometre koştu. Onu da söyleyelim. Ve geçelim Muslera'ya. E, Muslera konusunda şunu söyleyebiliriz.
E, Muslera'nın e, dirseğinde çıkma olduğu bilgisi, çıkık olduğu bilgisi geldi. O dirsekten çıkma yerine yerleştirildi. Ama o hani öyle yerine yerleştirildi diye hemen bir maç sonra oynar mısınız dersen, yani açıkçası çok umutlu değilim. Günay Güvenç'e de güvenmek lazım. Ee, onu da özellikle söylemek lazım. Bu noktada e, yapacak fazla bir şey yok. E, ben hani mesela kol e, kaleci olduğu için o kol meselesi gerçekten çok e, sıkıntılı. Onu özellikle söylemek e, isterim. E, bir e, rekoru var Galatasaray'ın. Ondan sonra Okan Buruk'a geçeceğim. Rekor şu: Galatasaray kırk beş yıl sonra bir ilki başardı. yetmiş sekiz yetmiş dokuzda Trabzonspor on altı maç ilk yarılarda gol yememişti. Bu kırk beş yıl sonra Galatasaray ilk yarılarda e, kesinlikle gol yemeyen takım oldu. on bir maçta da arka arkaya onuncu galibiyetini aldı. Bu da Galatasaray'ın e, başarısının bir başka göstergesi diyebiliriz. Hemen şöyle devam edeyim. Okan Buruk'un sözleriyle e, başlayalım. Çünkü e, dikkat çekici sözleri de var ama önce şuradan devam edelim. İlk yarı iyiydik diyor. İkinci yarıdan memnun değilim. Ee, sonradan oyuna giren oyuncularımdan daha fazla beklentim vardı. Kim var? Halil, Tete, Barış Alper, Sergio Oliveira. Günay için bir şey söylemeyeceğiz. E, demek ki bu noktada önemli beklentilerini karşılayan oyuncular yok. Bir de e, bir yandan üzüldüm diyor, yani hani ikinci yarıda oynadığımız oyunu. Bir yandan da tempoyu azalttık. En azından Bayern Münih maçı öncesinde daha bir ekonomik e, kullandık kendimizi diye bir düşüncesi var. Ee, yine söylediği önemli nokta Zaha ve Ziyech'i kazandık diyor. Ben Zaha'nın kazanıldığı konusuna tamam. Ziyech konusunda daha zaman var, onu söyleyeyim. E, amacımız da diyor Bayern Münih'ten puan alarak buraya gelmek. Eğer şu anda yedi puanda olsaydık başka şeyler konuşabilirdik diyor. Günay gibi iyi bir kalecimiz var. Ona güveniyoruz. Tabii ki Muslera bizim kaptanımız. O olursa çok daha iyi olacak ama olmazsa da Günay bizim işimizi görebilecek bir kaleci. Çünkü onu bunun için aldık diyor. Ee, gelelim şimdi bir başka önemli noktaya. Ee, Ndombele ile ilgili sözleri var. Ee, Ndombele biliyorsunuz işte Ocak'ta gidecek diye bir karar, e, daha doğrusu bir yorum ve değerlendirme istihbaratı oldu. E, ama e, Tottenham tarafı yok Ocak biz almayacağız, öyle bir şey yok, fesih mesih durumu yok demişti. Şimdi de Okan Buruk ben ona güveniyorum diyor. Yani bu işte hamburger sözleri falan nereden çıktı anlayamadım diyor. Güveniyorum. Ee, yakın bir zamanda sakatlığı nedeniyle yoktu. Yakın bir zamanda takım içerisine katılacak ve katkı vermeye başlayacak dedi. Bir de önemli nokta, bir köstebek e, arayışı içerisine girdi. Neden? Bu kadronun da e, Victor Nelsson'un oynayacağını, Abdülkerim'in sol bek oynayacağını, Ziyech'in oynayacağı konusunda nasıl bilgi sızıyor, bunun da araştırması içerisinde olacağım dedi. Evet, bu da gazeteci arkadaşlarımızın başarısı, öyle ya da böyle onlar da bu işi gayet güzel bir şekilde aldılar. Hatta hani benim beklentilerimin bile dışında bir kadro oluştu. Evet, genel olarak Galatasaray'ı şöyle bir değerlendirmeye çalıştık. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi geceler dileklerimle sizlere veda ediyorum.